Bizim bağlamamızda olan aslında sadece 19 perde var. Biraz sonra onu tekrar inceleyeceğiz. O duruma göre değerlendireceğiz bağlamamızı. Şimdi do'dan sonra la, si, do dedik. Do'dan sonra ne gelmekte efendim? Dikkat edersek şurası re. Yani <clears throat> bir sonraki notamız re. Şöyle şuraya gelmekte. Re'den sonra gelen şeklimiz de mi'dir. Yani 1, 2, 3. Şöyle mi. Yani görüldüğü gibi sol, la, si, do, re, mi. Üstteki ince seslerimiz. Bağlamamızı şuradan böldük. İkinci oktav üstü dediğimiz yer. Şurayı dikkat etmemiz gereken bir bölümdü. Tam şuradan bölüyoruz olayı. Buraya şimdiye kadar aşağı yukarı burada çaldık. Burada hatırlayacak olursak çökertmeyi denemiştik. Görüyorsunuz ek sesler, yukarıda ince sesler işledik. Sırasıyla şimdi şöyle de düşünebiliriz. Burada şöyle şuradan da yapabiliriz şunu. La dedik. Si, do, şöyle yazalım belki diğer arkadaşımızlarımıza da yardımcı olur. Mi. Şimdi la, si, do, re, mi. Hemen üste bakıyoruz. Aynı şekilde üst telde la, si, do, re şuraya kadar gelindiğinde şurası mi oluyor. Belki biraz karışıklık oldu ama başka türlü de anlatma imkanımız yoktur. Çünkü şurası mi sesidir. Şuraya almış olduk üst telden. Evet. Burada üst telde la başlayan la, si, do, re, mi. Burada tekrar hemen alt tele geçiyoruz. La, si, do, re, mi. Yani alt telde oktavını, bu sesin oktavını devam ediyoruz. Burada orta telde re'dir. Şimdi şurası mi olduğuna göre sırasıyla bakıldığında hemen akabinde şurası fa gelmektedir. Şurası sol. Şurada devam ediyoruz la. Şurada gelindiğinde si natürel, si bemol, si bemol 2 şeklinde karşımıza çıkmakta. Tabi bunları işleyeceğiz. Şimdi şurada re olduğuna göre şurada mi karşımıza çıkıyor. Daha sonra fa, sol, la şeklinde. Şimdi bugün buraya kadar bağlamayı teorik olarak bakıldığında belki biraz şu anda şema olarak karşımızda çok karışık görünebilir. Burada en tutarlı yol sırasıyla takip etmek. Yani özellikle genç arkadaşlarımıza söylüyorum. Yaşı daha yeni 8-10 yaş grup arkadaşlarımıza söylüyorum, öğrencilere. Burada sistem olarak bakıldığında 7 tane nota birinci oktavımız diyoruz. İkinci oktav, üçüncü oktav, dördüncü oktav. Şöyle bir ayı düşünün. 4 haftadan oluşmaktadır. Bir hafta 7 gün olduğuna göre 7 tane notamız var. Yani bir hafta içerisinde 7 tane notayı ezberlediğimiz zaman ben inanıyorum ki ikinci hafta ikinci oktavı, üçüncü hafta üçüncü oktavı, dördüncü hafta dördüncü oktavı. Ha burada isimler değişmiyor ki. Nasıl pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, tekrar pazartesinden başlıyorsak nota sisteminde de aynıdır. Yani la'dan başlıyorsak la, si, do, re, mi, fa, sol, la, tekrar ikinci oktava geçildiğinde tekrar la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, la, si, do. Bu şekilde sürekli devir daim olur. Yani genel manada insan sesleri 4 oktavdan oluştuğu için bizim bağlamamızda 2 oktav. Yani 7 sesin birleşimine 1 oktav diyoruz. İkinci oktav var, bir üst sese çıkmış oluyor. Bir üste çıkıldığında, yani şunu söyleyelim, kalından inceye doğru gitmekte olan, kalından veya pesten tize doğru normal insan sesleri üzerinde 4 oktavımız var. Tabii ki elektronik olarak bugünkü teknolojiye bakıldığında 7 oktav bile yapılmakta. Tabii ki bunu hangi insanla bulacağız bu sesi? Yani o tonaliteyi yakalamamız mümkün değil. Biz tekrar bağlamamıza dönelim. Bağlamamızda şimdi tahtada çizdiğimiz şemayı bugün bağlama üzerinde biraz bakalım nasıl olacak bu iş. Yani benim burada anlatmak istediğim şu. Önümüzdeki günlerde belki daha güzel eserlere yer vereceğiz. Özellikle dün, evvelsi gün yanılmıyorsam bir elektroposta aldım. Bir genç arkadaşımız diyor ki siz daha önce diyor çeke çeke tezenesini yapmıştınız. Ben o bölümü kaçırdım. Bulamıyorum da onu istiyor bizden ayrı zamanda DVD olarak, CD olarak.
Şu anda mümkün değil sevgili izleyicimiz. Bir de Alekber Çiçek'in Haydar Haydar. Yani bunları nasıl çalabilirim? Şimdi ben Haydar Haydar'ı burada öğretmeye kalkarsam inanın bir hafta değil bir ay gereklidir. Fakat onu şöyle yapabileceğim. O sevgili arkadaşımıza çeke çeke ile birlikte tezenenin çeke çeke ile alakası olmadığı gibi o 5-8'liktir. Fakat Haydar Haydar çok değişik karma bir usulden oluşan 5-8'liyle başlayıp 2-4 olup daha sonra 9-8 sonra 18'lik şeklinde devam eden karma bir usulümüz. Onu ancak ölçü ölçü olarak ölçü sayısına göre not alıp getirip önümüzdeki derslerde pratikte işte 2 ölçü bu kadar, 4 ölçü şurada, 5 ölçü şurada şu şekilde çalarsanız derim veya onu pratik olarak gösteririm. O şekilde sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Onun dışında onu burada eğer gerçekten tezeneyle veya notasyon sistemiyle sizlere öğretmemiz mümkün değil. Ama hazırlıklı olun. Önümüzdeki günlerde mutlak Haydar Haydar'ı da işleyeceğiz. Dediğim gibi çeke çekeyi de tekrar o sevgili izleyicimize nasıl olduğunu, nasıl çalışması gerektiğini kendisine göstermeye çalışacağız burada pratik olarak. Şimdi bağlamamıza bakalım. Burada şunu da söylemekte yarar buluyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi bağlama bir yaşam biçimidir, yaşam tarzıdır. Yani siz ne kadar bağlamanızla haşır neşir olursanız o kadar çok daha güzel bağlama çalabilirsiniz. Bu bir yaşam biçimidir, yaşam tarzıdır. Burada kalkıp kimisi gitarla haşır neşir olur, kimisi bağlamayla, dediğim gibi bir saatlik çalışmayla, bir yarım saatlik bir çalışmayla bir yerlere varamayız. Eğer bu işi meslek olarak yapmak istiyorsanız, bir insan her zaman söylüyorum, nasıl fabrikada 8 saat, 9 saat çalışıp emek veriyorsa, siz de buna günlük olarak 9 saat, 8 saat, 10 saat neyse zaman verirseniz o zaman birkaç yıl içerisinde mesleğinizin zirvesine oturabilirsiniz. Tabii orada oturmak da yetmiyor. Sürekli çalışmak gerekiyor. Yoksa öyle hemen hazırdan olmuyor bu işler. Ama hobi olarak yapıyorsanız günde 1-2 saat yaparsanız ayrı zamanda devam ederiz. Şimdi evet, tahtadaki şeklini söylemiştik. Dedik ki biz bu şekil gösteremeyeceğiz çünkü ters olmuştu. Dikey olarak baktığımızda şu alt tel diyelim. Şuradan üst tel düzeltiyorum. Bakıldığında üst tel. Şimdi biz üst telden yola çıkacaktık. Şuradan yakın alırsa sevgili yönetmenim. Yani şuradaki üst eşikten çıkan sesten yola çıkacağız. La. Devam ediyoruz. Si bemol 2'yi aldık.
Daha sonra do. Daha sonra re. Re'den sonra ne geliyor? Mi. Şöyle düşünün. Bakın burada zaten tahtada söyledim. İlk üçlü grubumuz, daha sonraki üçlü grubumuz, sonra tekli bir perde sistemi. Daha sonra tekrar üçlü bir sistem, üçlü ve tek, üç. Daha sonra yine üç olması gerekiyor. Fakat biz burada benim parmaklarım da kalın olması vesilesiyle bu aradaki perdeyi takmıyorum. Şimdi devam ediyoruz yukarıdan aşağı. Bakın tekrar söylüyorum, boş üst eşikten çıkan sesi la'ya ayarlıyoruz. Şu andaki bağlamam tabii ki la'ya değil do'ya ayarlanmıştır. Bir yanıltı olmasın. Burayı la kabul ediyoruz. La'dan sonra normalinde si natürel şurasıdır. Ama si bemol 2 şuraya alıyoruz. Si bemol 2. Daha sonra do, re, sırasıyla mi, mi'ye kadar geldik. Şimdi şurada tekrar geri dönüyorum. Re, do, si, la. La, si, do, re, mi. Buradan mi, fa, sol. Şimdi bu şuradaki kalın la sesini şurada inceden devam edeceğiz. Bakın. Şurayı tutarak bir alt tele vurun, bir de üst tele. Üst kalındır, alt incedir, oktavı. Şimdi la'dan sonra ne geliyordu sevgili arkadaşlar? Si. Şurası si natüreldir, si bemol 2. Si'den sonra do. Do'dan sonra re. Re'den sonra mi. Görüldüğü gibi la, si, do, re, do, si, la, la.